Hello, herkese merhaba. Ne yapıyorsunuz?
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün annem
A101 ile şoku
Evet. A101 vs Şok yapmaya gidiyoruz.
Evet.
Şimdi önce A101'e gidiyoruz. Malzemelerimizi alalım.
ısrarladı.
Ama şoka gidelim. Çok daha yakın arkadaşlar.
Önce A101'e gidelim. Dönüş.
Yarın da arkadaşlar ne yapacağımızı planladık. Ama yarın bir tek izlerseniz görebilirsiniz.
Evet. Evet, şimdi A101'e gidelim arkadaşlar. A101'e tekrardan kamerayı açacağım.
Evet, görüşürüz.
Evet, A101'e geldik arkadaşlar.
Evet, bakın burada yazıyor. Ah, görmemişim. Ben cipsin oraya gidiyorum.
Sepet alayım mı?
Yok, sepete gerek yok. Evet.
Ne alalım?
Aynı çikolata olacak.
Hangisinden alalım?
Çikolata mı alacağız?
Hı hı.
Bak bunlar değişik. Arkadaşlar ilk önce A101'e uygun, yani A101'de şey yapılmış. Bunu aldık.
Aynen. Bir tane de ondan alalım.
Bir de bunu alacağız.
Anne gel, kolaları yapacağız.
Bir dakika.
Şöyle arkadaşlar iki ürünümüzde.
Başka ne alalım? Tamam, burada başka A101'e ait bir şey yok herhalde. Ha, bir de şunu mu alsak? Bu da A101'in.
Ben pek sevmem. Kalitesi kötü.
Ne kaldı? Bir cips kaldı. Bir ice tea kaldı. Bir de kola kaldı. Tamam. Ice tea'lerden ne olsun?
Bak bu yok. Bu da ona göre bir şey.
Hayır, o A101'in ürünü değil. Şu A101'in. Bunu alın.
Tamam. Şöyle bir
Bu da var A101'de.
Kolasını alalım. Tamam, bu marka. A101'in ürünü değil o.
arkadaşlar şöyle bir kola. İşte bakın böyle.
Kolasını aldık. Bunları aldık.
Anne bu yoktur.
Evet, bir tane karışık meyve suyu alalım A101'in.
Arkadaşlar böyle bir tane bulduk. Hiç bakmadım. Bu, bir dakika bu mu? Aha, bu.
Evet evet o.
Ben de tutuyorum.
Al.
Tamam, şimdi cips bölümüne geçelim. Bir de cips alalım.
Al, al. Ben cipsleri burada biliyorum.
Anne bak.
Hı hı.
Ben artık en büyük setleri seviyorum. Bir de baksana cipse.
O A101'e ait değil ama.
Ama ben dedim ki kendimize ait yiyeceğiz dedim.
Tamam, bir de bu cipsi alıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar şokta olanın bir farklısı. Bunu bulduk.
Aynen.
Sami bunu
Ben Kinderlerin yerini belli ettim.
Kinder almayacağız. Bir de Sami bunu aldı.
Tamam, onu da alsın. Tamam. Hadi şimdi kasaya gidelim, ödeyelim.
Kinder?
Arkadaşlar geldik.
Evet arkadaşlar, şoka geldik. Bizim her gün alışveriş yaptığımız yer burası.
Hayır.
Şimdi ben kola aldım.
Biz de bir tane meyve suyu alalım karışık küçüklerden. Şundan.
Şu.
Bulabildin mi? Tamam, şu tarafa geçelim.
Efendim. Geliyorum bir dakika. Evet.
Arkadaşlar bundan almıştım. Şöyle bir tane bundan alıyorum.
Aynen bir tane ondan alalım.
Arkadaşlar en sevdiğimiz keki aldık.
Evet. Tam birebir aynılarını bulamadık ama artık bu kadar idare edeceğiz.
Bu çubuk bunları mı almıştık?
Aynen bu kadar aldık.
Bir de şey aldık galiba. Adı neydi? Bir dakika açar mısın sepeti?
Şunları bana ver.
Bir dakika şimdi. Meyve suyu orada değil mi? Evet. Kola. Çikolata annemde.
Cips.
Cipsler bende. Tamam.
Tamam bu kadar.
Kek de orada, tamam. Bu kadar.
Tamam hadi kasaya gidelim.
Arkadaşlar şimdi kasaya gideceğiz. Ödeyeceğiz.
Ödeyelim bunları. Evet.
Kasaya gittiğimizde kamerayı açın.
Evet başladı.
Arkadaşlar şimdi evimiz hemen şu bakkalın karşısında olduğu için giderken çekeceğiz. Bir de A101 25 tuttu. Demek ki orası en ucuzuymuş. 50 tuttu.
Evet ama şoktan biraz daha fazla şey aldık.
Ya evet, yani biraz kahvaltı almış olabilir.
Yani biraz fazla oldu. O yüzden 50 lira tuttu şoktaki.
Evet, şimdi giderken de çekeceğiz.
Şimdi eve gidelim.
Bir şey sorabilir miyim?
Bunları yerleştirelim ve çekimimize başlayalım. Denemeye başlayalım.
Anne.
Efendim.
Arkadaşlar şu an biz toplam 50 50, bakın 5 5
50
Gelin karşıya geçelim.
5 5 10 yapar. Ve 50 50 de 100 yapar. Biz şu an toplam 100 lira harcadık.
Hayır biz şu an toplamda 75 lira harcadık.
50 vermedim mi A101'e?
50. A101'e 25 verdim.
Hayır, A101 25. 50 verdim.
Anne ben yola.
Evet arkadaşlar, şimdi meyveli tatacağımız şey Doy.
Bu arada arkadaşlar
Doy.
Doy.
isimlerini de söyleyelim.
Doy karışık meyve suyu.
Aynen.
Arkadaşlar bunun adı Carmen.
Carmen. Onu ben söylemiştim.
Bunun adına bakalım.
A101'inki X-Troll.
Evet, X-Roll böyle.
Hı hı.
İyi güzel.
Nasıl?
Bunun adı da Doy arkadaşlar.
Ayama biraz limon koymuşlar.
Doy.
Hmm.
Çok güzel.
Aa.
Çok güzel.
Tamam. Şimdi Şok'unkini deneyimi de bakalım.
Bayıldım. Ve en çok da portakal tadı geliyor. Harika.
Hmm.
Bunları en çok portakal tadı geliyor. Ben Bim'den yanayım.
Bim değil o Şok.
Ay, şoktayım.
Sen? A101 mi diyorsun?
A101 1, A101 1,
1. Şok.
3.
Bir dakika, bir daha tutabilir miyim?
3 oldu evet.
Evet, bu A101.
Sen de mi A101 diyorsun?
İkisi de çok güzel. Ben ikisine vermek istiyorum.
Ben mi diyorum?
Tamam.
Bu 3.
Sami Şok'tan yana kullandı hakkını. Şok 3 oldu. Sen?
Güzel.
Kekten.
Sen ikisi de değil bir tanesini seçmen gerekiyor.
Kekten başlayacağım.
O zaman ben A101 diyorum.
Tamam. O zaman A101 1, Şok 3 oldu.
Tamam hadi koyalım. Evet.
Kek mi?
Evet şimdi sıra kekte.
İlk bunu tadalım. Bu benim hoşuma gitti.
Ben bunun içinde bir şey.
Evet, şimdi keklere geçtik arkadaşlar. Kekleri deniyoruz.
Bir dakika, bunun adı ne?
Aha.
Onun adı Kekspir'di galiba.
Kes, evet, kek.
O A101'in.
Bu da arkadaşlar Peki Red Love. Love yani.
Aynen.
Peki.
Love, sizi seviyorum ben.
Sizleri seviyoruz.
İnşallah abone olun, like atın, zildirimleri açın.
Zildirim değil, bildirim.
Ha, zildirim anne, bildirim değil, zildirim.
Nasıl Hira tadı?
Tadı yok, beğenmedim.
Aa.
Evet.
Sami sen de mi beğenmedin onu?
Hı. Bu sefer kesin 3-3 olacak. Çünkü biz bunu çok seviyoruz.
Evet, biz buna aşığız. Bence buna hiç tatmaya gerek yok ama arkadaşlar istiyorsa tatarız.
İlk ben bir. <laughs>
Hayır.
Ben açacağım doğru yaptıysam ben de hepsini ağzıma koyayım da sen görür.
Şuradan şöyle biraz açalım.
You can't be. Hadi ısır bir kere.
Şöyle bir şekli var arkadaşlar. Kalp şeklinde o kadar güzel bir tadı var ki.
İki.
Anne hangisini seçeceğimi biliyorsun.
Bu.
Şok.
Evet.
3 3.
O zaman hayır.
3 3.
Şok 4 oldu. 4. Ha, sen de veriyorsun.
5 5 5.
5 oldu. Evet.
Bu.
A101 hala 1. Evet, şimdi sıradakine geçiyoruz.
Bitirmem mi?
Evet, şimdi sırada kolamız var.
Arkadaşlar ya bir dakika ama hemen açma, gösterelim. Bu normal kola.
Ne kola?
Bakabilir miyim?
Yok arkadaşlar, bu ne değil, bir kola.
Cale. Cala.
Bir.
Bir kola, evet.
Bu da Chrome kola.
Evet.
Chrome.
Tamam, şimdi bunları deneyelim.
Açar mısın anne?
Açarım. Sami dişinle yorma.
Ağzımın tadı bozuldu.
Dişini acıtırsın. Bir saniye, ben de açamıyorum.
Arkadaşlar
Bir dakika.
Arkadaşlar annem açtı. Bir dakika.
ilk bunu tadalım.
Tamam, ikiniz de tadın, sonra değiştirirsiniz.
Aa! Ay çok asitli, bir de jelibona benziyor tadı.
Gazlı ya.
Çok kötü ben. Beğenmedim.
Bu neyin?
O A101'in.
İkisi de kötü ki. Ben zaten kola sevmem.
A101.
Evet.
Ama yani ona göre bu daha güzel.
A101, A101. Hayır, bunun içinde biraz şeker var, bana göre bu.
Şok mu daha güzel? Sen A101 diyorsun.
Şok.
Hira şok diyor.
Şok 6 oldu, bu 2 oldu.
6 oldu.
Şunların kapağını kapatalım.
A101 2 oldu. Evet.
Kokusu geliyor.
Şimdi neye geçiyoruz? Şimdi
Fıstıklı cips bence. Fıstıklı, fıstıklı, fıstıklı ya.
Hayır.
Ya arkadaşlar fıstıklı olsun ya.
Tamam arkadaşlar, o zaman şu 3 cipsini deneyelim.
tamam, onları deneyin şimdi sırayla.
Bir dakika.
Ben en çok şunu merak ediyorum.
Evet, Şimdi
Ay
O şoka yeni gelmiş. Şoktan aldık onu az önce ve onun tadını gerçekten çok merak ediyorum.
İlk önce hadi bunlardan başlayalım.
hayır. İlk önce arkadaşlar A101'inkini ben pembeyi deneyeceğim.
Bunlar.
Etli.
Ay ben böyle bu cipsi çok kötü
Şunları şöyle çekelim.
Şu etliyi de açalım mı?
seviyorum.
Bu da etli.
Evet, ikisini aynı anda şey yapın, açın. Aynı olanları açın.
İlk ondan tatalım.
Bir dakika. Ha, bakın adlarını söylemiyoruz. Amigo.
Sen söyle.
Bu da Samba. Amigo Samba.
Amigo Samba.
Evet.
Bu küçük bir cips böyle etli.
Bu daha küçük görünüşe göre.
Güzel.
Ben bilmiyorum.
Aç gözlülük yapıyor ya. Bu da orta böyle.
Nasıl?
A101.
A101'in kim daha güzel?
Bim.
Şok.
A101.
Bim.
A101.
Şok yavrum.
Ben şok şok.
Tamam ben şu an...
Sen A101 mi diyorsun?
Anne bu arada ben bunları beğenmezsem nasıl olacak?
Ben şok.
Nasıl beğenmezsen?
Ya mesela diyelim hani ben bunu tatacağım. Bunu beğenmezsem bunu mu seçeceğim?
Yani bir taneyi seçmek, oy vermek zorundasın.
O zaman ben samba şeysini severim yani.
Tamam, onların da tadına bakarsın. Hangisini beğeniyorsan ona göre puan vereceğiz.
İyi. Bu arada
Sami sen şok mu dedin? Şok 7 oldu. A101 3 oldu.
arkadaşlar eskiden bunlar ayak kokuyordu ya.
Şimdi söylemezsin.
Şu an peynir kokuyor, harika.
Biraz kokuları ağır. Evet, devam edelim.
Çok güzel. Şunu da açalım. Amigo'nu.
Yok ya. Hiç tadı yok. Ama.
Sence Hira?
Bir.
Bir.
Şok.
Yok.
Ay şok.
İkiniz de şoka mı veriyorsunuz?
Evet.
Şok 8 oldu. A101 hala 3.
Şu fıstıklıları deneriz. Sen de bunu.
Ya şortumu sürdüm.
Şöyle. Ben burada en çok bu fıstıklıları seviyorum. Evet güzel. İkisi de aynı.
Aynıdır bu sefer.
O yüzden ben Samba'ya veriyorum.
Ben de.
Tamam. O zaman A101 4 oldu.
5.
Hayır, A101 4 oldu.
Bunları ikimiz A101'e verdik.
Ha, sen de mi A101 veriyorsun? Tamam. O zaman 4 oldu. Şok hala 8.
Şundan biraz daha açabilir miyim? Bayıldım.
Tamam. Şimdi şeye geçelim.
Arkadaşlar bu şey soslu yani. Bu da yani baharatlı.
Baharatlı.
Bu da adı neydi ya?
Çubuk.
Susamlı.
Susamlı bulamadık.
Evet, çok da bulamadık baharatlı.
Bulamadık. Evet. Bu tempo. Bu da çubuk.
Ben bunu tatmayacağım çünkü bunun tadını biliyorum.
Çıt kırıldım.
Evet arkadaşlar. Çıt kırıldı.
Ben bunları sevmiyorum.
Aa. Güzel aslında, çıtır çıtır.
Sevmedim ki.
Beğenmedin mi?
Evet.
Açamam aç. Yok, ben bu sefer birine vermeyeceğim.
A101'e mi vereceksin?
Ya arkadaşlar bunun kalitesi olduğu dışından belli. Ben bunu sevmiyorum zaten ama ben bunu sevmedim. O yüzden bunu seçiyorum.
Şoka mı veriyorsun?
Evet.
Sen de mi şoka veriyorsun? O zaman şu an Şok önde gidiyor ve bayağı bir önde gidiyor.
Çok 10.
Şok 10 oldu. A101 hala 5.
Arkadaşlar şu cipsi çok merak ediyorum. Bir de biz bu cipsi aldığımızı unutmuşuz. Ve bunu merak ettiğimiz için de bunu aldık. Yeşil yeşil.
Evet, şimdi onları deneyelim bakalım.
Bir dakika, adı ne onun? Bunun adı Rifos.
Bunun adı da çerezos.
Hayır. Evet, Çerezos.
Bu fındıklı yine. Oha. Kokuyor.
Ay çok kötü kokuyor.
Aa.
Evet.
Tadına bakın. Tadı nasıl?
Bir dakika ben şuna bir bakayım. Arkadaşlar ben bunu beğenmedim. Şimdi bunu yiyeceğim.
Bu çok güzel.
İnşallah şekerli bir tadı yoktur. Ay çok güzel.
Sen hangisine verdin? Şoka mı verdin? Sen de mi şok?
Anne bunu bir dener misin? Sen de çok merak ettin zaten.
Lütfen.
O zaman şok 12 oldu. A101 5'te kaldı. Yani bu bölümümüzün kazanı şok oldu.
Evet.
Şoku tebrik ediyoruz.
Tebrikler.
Evet, cips bu arada gerçekten çok güzelmiş.
Şimdi
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
like atıp abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olarak bize destek verirseniz çok seviniriz.
1 milyon hale olalım lütfen.
Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bu arada
Kendinize iyi bakın.
Bay bay.
arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir de yarınki videomuzu inşallah izlersiniz ve like atarsınız ve abone olmayı da unutmayın. Görüşürüz.
Evet, sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz.